Selam arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yine geçen günlerde yaptığımız videonun aynısını yapacağız. Ama bir farklılık var. Bu defa ne yapacağız Deniz?
Su attım.
Hangi su ama hangi renk? Daha önce turuncu ve sarı renkte sular yapmıştık.
Yeşil.
Evet, bugün de sizler için yeşil bir su yapacağız. Deniz şu an heyecanla arabalarını diziyor ve saçı başı dağılmış durumda. Deniz neredesin sen?
Ben yaptım.
Göremiyorum seni. Banyo mu yaptın sen? Bakayım mı? Bakayım bir sana. Mis gibi olmuş Deniz. <laughs> Biz yine tabii halımızı kaldırdık batmasın diye. Çünkü çok batıyor. Boyamız nerede?
Nasıl yaptım?
Ve nerede boyamız? Bak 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 bak, işte burada. Oley! Şimdi Deniz bu arabaları dizsin. Ben o kutuya yine su dolduracağım. Parkurumuzu hazırlayıp boyamızı içine atacağız. Deniz karıştıracak ve arabaları içine uçuracak. Yer mi kalmadı? Nereye koysak ki bilemedim ben. Biraz daha öne itleyebilirsin öndekileri.
Onu koyun.
Hayır hayır koyma, getir. Ben sana yardım edeyim, gel. Şöyle dizebiliriz, gel. Gel gel gel. Bak yer açıyorum sana. Biraz daha. Evet, aferin oğlum. Diğerlerine de. Mesela onu da şöyle yapabiliriz. Şöyle yapabiliriz. Düşmeyin. Hemen düşecek bunlar da var ya. Ah ah. Evet, küçükler kaldı zaten. Küçükleri de şu şekilde. Evet, sıkıştırabiliriz. Aferin. Aferin Deniz'e. Deniz heyecanlı mısın? Ay ne oluyor? Düşüyordu. Bakın Deniz'in fotoğrafından parkur yapıyoruz arkadaşlar. Deniz'in 2 yaş fotoğrafı. Her şey olabilir değil mi Deniz? Ne yapabiliyorsanız yapabilirsiniz. Yani hangisi oluyorsa olur bence. Sence?
Ola.
Olur değil mi? Evet. Sen şimdi burada bu parkurla birlikte tut, fotoğrafınla birlikte bekle. Ben hemen kabımıza su doldurup geliyorum. Boyayı da buraya bırakıyorum. Tamam mı? Biz şimdi su doldurmaya gidiyoruz.
Evet.
Haydi. Evet çocuklar, şimdi parkurumuz hazır. Ama biz babamızı bekliyoruz. O boyayı karıştıracak. Bu defa babamız karıştıracak. Çünkü Deniz onun yapmasını istedi. Sonra ben de çekeceğim.
Hayır, ben kasım.
Pardon, baba boyayı suyun içine atacak. Makasla açıp. Çünkü bunu sen yapamazsın. Büyükler yapabilir değil mi anneciğim?
Evet, ben yatayım.
Evet, ama sen de karıştıracaksın suyunu ve suyun rengini vereceksin. Yani yeşil olacak. Ben çok heyecanlıyım.
Ben Anne.
Babamızı bekliyoruz. Babası.
Anne kalkın. Satar istiyor. Sizi de ye.
Tamam anneciğim.
Ben de orada bir.
Evet, şimdi babamız geldi. Açacak boyayı. İçine dökecek. Ve Deniz de karıştıracak. Heyecanla bekliyoruz. Heyecanlı mısın? Evet, hadi bakalım. Biraz dök babası.
Tamam.
Biraz daha döker misin? Yeter babası, tamam. Şimdi oğlum karıştıracak. Karıştır anneciğim, yavaş ama. Ay, yemyeşil su oldu. Hatta siyah gibi oldu. Çok mu fazla attık? Diğerleri renk vermiyordu. Bu çok verdi. Aa! Yeşil değil, resmen siyah su oldu. Aa, buradan yeşil görünüyor ama bak. Buradan bakmak ister misin? Bak bak gel. Bu taraftan bak. Şuradan. Bak. Şimdi biraz daha iyice karıştır. Şuralarını da karıştır. Orada tozlar yüzüyor. Evet, evet. Şimdi arabalarımız yeşil olacak. Heyecanlı mısın?
Evet anne.
Tamam, hadi git sen şimdi. Parkurun başına geç. Ver bana bunu. Ben alayım onu. Hadi geç sen şimdi parkurun başına. Şimdi ne geliyor? Bir itfaiye arabası geliyor. Ve düştü.
Yeter oldu.
Yeşil itfaiye arabası oldu. İtfaiye arabaları hiç yeşil olur mu?
Yok.
Allah Allah. Aa, hem de batırdık yeri, eyvah. Sen karşıya geç ama. Karşı tarafa geç. O karşı, bak şu tarafa geç. Evet. Şimdi bir şimşek geliyor. Hadi bakalım. Yeşil ol. Aa, hemen gidiyorlar. Bakalım hangisi kaçabilecek. İnanmıyorum. Robot araba, ne yaptın sen? Ay, çekici de geldi. Bakalım hangisi kaçabilecek. Hepsi suya düşüyor. Hangisi dışarı gidebilecek? İnanmıyorum. Hepsi düşüyorlar. Sen yaptın, sen yaptın. Gördüm ben, sen yaptın. Aa, taklattı hem de. Ah, Deniz. Kamyonet kendi kurtuldu. Gördün mü? Kurtuldu. Ama şimdi Deniz yine attı. Polis arabası, sen kaçman lazım. Hayır ya. Hemen gidiyor bunlar. Yeşili çok sevdiler.
Ah, o sadece yeter oldu.
Aa, bakın çocuklar, polis arabası yeşil oldu.
<laughs>
<laughs> Yemyeşil oldu.
Burası da ders durdu.
Evet, orası beyaz kaldı. Ben seni şimdi yes yaptım.
Adana.
Kayboldu küçük araba. Tamam, sen elleme. <laughs> Ay yeşil araba. Yeşil araba yeşilde kayboldu. Mavi araba kaç.
Aa, yeşil araba.
Gerçekten kayboldu yeşil araba. Göremiyoruz. Şimdi bir polis arabası daha mı geliyor? Hayır. Motor Deniz beni kandırdı. Aa, hepsi düşüyor. Sadece kamyonet mi kurtuldu? Sadece kamyonet kurtulabilmişti değil mi? Tamam, at devam et. Küçük arabaların hepsi battı Deniz. Suyun dibine gittiler. Son motorlar kaldı. Ve mavi motorda yeşil olmaya hazır mısın? Hepsi yeşil oldu. Bakar mısınız? Şunu kaldırıyorum, tamam mı? Gel yanıma gel. Ne yaptın sen buraları? Ne yaptın? Döktün hep. Küçük arabalar nerede? Yeşil araba nerede? Yeşil araba. Yeşil arabayı bulamıyoruz çocuklar. Kaybolmuş. İnanmıyorum. Deniz nasıl attın sen? Kaybettin. Evet çocuklar, bugün de yeşil suyumuzu yaptık. Araba parkurumuzu kurduk ve yine çok eğlendik. Deniz koş. Videomuzun sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Videolarımızı beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Yeşil araba.
Hoşça kalın. Deniz, el salla Deniz seni izleyenlere.
Yeşil araba.
Hoşça kalın.